Merhabalar, hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün slime yapacağız Esma ile birlikte. Ee, işte şimdi slime yapacağız. Esma anlat bakalım.
İlk önce slime'ımızı dökeceğiz. Sonra, sonra boraksımızı dökeceğiz. Karıştıracağız. Slime'ımız olacak. Olacak.
Dök. Biraz da ben dökeyim Esma.
Boraks dökeceğim.
Yok, biraz da ben dökeyim. Orasını ben dökeyim Esma.
Hadi iyice sık.
Biraz değişik oldu. Tamam tamam. Yeter Esma, tamam. Ver de göstereyim içindeki baloncuğu. Şöyle bir baloncuk var. Biz büyük. Neyse.
Şimdi karıştıracağız.
Şimdi boraksı karıştır. Hı.
Böyle.
Şu kaşığı alayım. Şunu karıştır.
Şimdi boraksımızı dökeceğiz. Bir. Tamam dur. Fazla döktüm.
Oluyor.
Söyle. İyice karıştıracağız.
Biraz daha dökeyim mi?
Azıcık daha dök.
Bırak.
Yok az.
En sonunda şey yapacağız. Esma balon yapacağız. Minnacık oldu neyse. <laughs> Bir tane yaptık sonuçta. Azıcık daha dökeyim mi?
Aslında şu kalanını dökelim.
Ya içinde kalmadı Esma, onu dökme. Zaten hiç yok ki içinde, bırak. Çok az çok az döküyor.
Hayır dökme.
İyi dökerim.
Şöyle.
İyice karıştıracağız.
Aysma şunun adı ne?
Boraks.
Heh. Arkadaşlar ben size boraksın nasıl e, olduğunu anlatayım şimdi. E, bu boraks böyle e, toz halinde geliyor. Siz bir bardak suya boraksı koyuyorsunuz. Sonra karıştırıyorsunuz bir, birkaç dakika boyunca. Ardından on beş dakika dinlendiriyorsunuz. Daha sonra boraksınız hazır oluyor. Şimdi biraz daha dökeyim mi? Yeter mi? Oldu. Slime oldu. Mesela ben de deneyeyim bir. Ver. Aysma ne olur ver.
Dur. Bir baloncuk yapak. Dur bir dakika.
Olmadı. Bu şey Aysma tıraş köpüğü lazım böyle olması için.
Ah.
Ay yapış yapış.
Ver bir gel bir baloncuk yapmaya çalışak. Ver.
Çok değişik kokuyor bir de ya.
Dur bir ver de. İlk önce söyle.
İncik mincik oldu elim.
İncik incik şunları çekek. Şimdi
Vallahi.
şunları kaldır.
Tut bakalım şuradan.
Olmadı.
<laughs> Aynı anda yapmalıyız. Geri sayım yap.
Tut.
Üç.
İki, bir.
Aha.
Kalktı ya.
Koptu.
Dur bakalım iyice açacağım.
Aysma bence ona biraz daha boraks dökmeliyiz.
Dök azıcık. Şöyle. Tamam.
Boraks sertleşti.
Az daha boraks döktük arkadaşlar.
Bak şimdi oldu bence.
Fazla
Ver ver. Ben karıştırayım.
Çok büyük slime.
Ne?
Çok büyük slime.
Çok büyük slime. Aha bak. Şimdi slime oldu bak.
Heh, ver.
Elimde kaldı dur parçası.
Zaten amaç elde. Şurada çekek. Şuraya geç.
Hmm, elim yapış yapış oluyor. Japon yapıştırıcısı gibi.
Şöyle. Tut şuradan.
üç, iki, bir. Olmadı. <laughs> Arkadaşlar şu an e, videomuz bitti. Slime'ımızı yaptık. Biraz yapış yapış oldu. A- ama şu an tam kıvamında yani. Yapış yapış olmasına rağmen tam kıvamında. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Abone olup like atmayı unutmayınız.